Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte zombi çetesi vs yüzde yüz güvenli sığınak yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz on beş bin like. Bu video on beş bin like gelirse arkadaşlar böyle sığınak videonun devamı gelecek. Ayrıca kanalımıza abone olarak bir milyon kişilikte Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar lütfen bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorum siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, zombi çetesi şu anda sinirlendi. Beni öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar ama bilmiyorlar ki benim burada çok güçlü silahlarım var. beş T L'lik silah sandığımız var. elli T L'lik silah sandığımız var. beş bin T L'lik silah sandığımız var ve elli bin T L'lik silah sandığımız var arkadaşlar. Bu silah sandıklarının içindeki silahları teker teker bu zombi çetesine karşı kullanacağız. Ama ilk önce sizlere sığınağımızı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir sığınağımız var. Burası örümcek çocuğun odası. Açalım. Örümcek çocuk içeride misin? Evet babacığım. Aa ne güzel. Ama odanı toparla bak, tamam mı? <laughs> Tamam baba. Aferin sana. Tarık'ın odası. Tarık'ın odasına girelim. Tarık odasına yok tabii ki de. Tarık neredesin? <laughs> Dolabı falan mı saklandın yoksa? Neyse. Başka başka başka. Benim odam. Görmüş olduğunuz gibi bura benim odam arkadaşlar. Böyle bir odam var. Bilgisayarım var. Bu da örümcek kızın odası. Merhaba örümcek kız. Merhaba aşkım, nasılsın, iyi misin? Selam. Evet selam. Biliyorsun ki dışarıda zombi çetesi ordusu var bak, biliyorsun değil mi? Evet babacım biliyoruz. Evet aşkım aynen öyle. Evet sakın dışarı çıkmıyorsunuz, dışarısı aşırı tehlikeli bak. Yok aşkım, para verseler çıkmam. <laughs> Aferin sana örümcek kız, tamam şimdi salonumuza gidelim bakalım. Aa Tarık buradasın. Evet buradayım birader, ne haber, iyi misin? <laughs> Odamda bulamadın mı beni? Evet Tarık, odamda bulamayınca seni korktum birazcık, biliyor musun? Burası mutfağımız arkadaşlar. Örümcek kız burada yemek yapıyor. Burada Tarık'ın işte televizyon odası, ıvır zıvır, akvaryum. Tuvaletimiz var burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bayan ve erkek tuvaleti. Evet arkadaşlar bu sığınakta yok yok kardeşim. Aynen öyle arkadaşlar. Her şey var resmen. Bu sığınakta arkadaşlar dediğim gibi zombi çetesine karşı savaşacağız. İsterseniz şöyle üste çıkalım ve silah sandıklarımızdan silahlarımızı alıp arkadaşlar zombi çetesini yavaştan bir öldürmeye başlayalım. Ne dersiniz arkadaşlar? elli bin T L, beş bin T L, elli T L, beş T L. Arkadaşlar beş T L'lik silah sandığını açtım. <gasps> Abi süper silahlar çıktı yalnız. Bu silahlarla var ya, yeterli artar arkadaşlar. Gelin lan buraya. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Hepinizi öldüreceğim.
Aa, saldırın! Saldırın!
Hayır olamaz. İşte bu. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Hepinize gününüzü göstereceğim. Siz kimsiniz lan oğlum? Kimsiniz? Kimin köyünde? Kime artistlik yapıyorsunuz ya? Kime artistlik yapıyorsunuz? Alın bakalım.
Aa!
Gelin buraya.
Aa!
Arkadaşlar zombi çetesi peşimde. Vallahi billahi peşimde. İşte bu. Hadi. Öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Arkadaşlar bu arada efsane silahlarmış ya harbiden. Ya şaka maka beş T L'lik silahlar deyip geçmeyin. Yani fena değilmiş arkadaşlar. Gerçekten hadi hadi.
Allah Allah. Sen de gel buraya polis. <laughs> Polis zombi.
Aa, ben polis zombi. Aa, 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 aa.
<laughs> Nasıl da öldürdüm polis zombi ama. Nasıl da öldürdüm? Gel buraya. İşte bu. İşte bu. Şimdi sizi de öldüreceğim. Gel buraya hop. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Allah. <gasps> Ölüyorum lan, ölüyorum.
Aa, öldürsene. Aa,
Hayır, öldüremeyeceksiniz çünkü Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. İşte bu bu kadar ya. İşte bu bu kadar ya. Neyse şimdi buraya nasıl gireceğiz arkadaşlar geri? Şurada arkadaşlar gizli bir kapı olması gerekiyordu. Ateş edince açılıyor. Şöyle bir ateş edelim, bekle. Şöyle bir, iki. Tamamdır arkadaşlar, kapımız açıldı, geldi. Şöyle koyalım şalterimizi. Evet, içeri girdik arkadaşlar, işte bu. Tarık, örümcek kız, örümcek çocuk, iyi misiniz? İyiyiz aşkım, iyiyiz baba. İyiyiz. Tamam, güzel güzel, bunu duyduğuma sevindim. Şimdi arkadaşlar silah sandıklarımıza geri gidelim ve silahlarımızı denemeye başlayalım. Ba- bakalım başka nasıl silahlar var arkadaşlar. Şimdi beş T L'lik silahları yerine koyalım. Bu arada beş T L'lik silahlar da arkadaşlar fena değilmiş. Yani bu silahlarla da oynanır. Şimdi sırada elli T L'lik silahlar var. Açtım. Oh, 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 bu silahlara bak. Çok iyi. Hemen arkadaşlar alalım şöyle. Hop hop hop. İşte bu. Arkadaşlar çıkan silahlara bakın. Uzaylı silahları çıktı. Şimdi bunları denemek için daha sabırsızlanıyorum. Oh, aşağı düştüm. <laughs> Bunları demek, denemek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi zombi çetesi gelsin, onları öldüreyim. Hop. Aha, gelmişler arkadaşlar. Vallahi billahi gelmişler.
aa. Saldırın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi aşağı atlıyorum ve silahlarımızı denemeye başlıyoruz. Evet. Uzaylı silahlarla şöyle ateş edelim. <gasps> Oha, yakıyor. Vallahi billahi Kur'an çarpsın yakıyor arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Efsane silah.
Gel buraya. Seni öldüreceğiz.
Beni öldürmek için var ya kırk fırın ekmek yemeniz lazım. Hepiniz. Oo, bu silah yalnız çok iyiymiş. Bu elimdeki silah. Bu P D B. Allah, yanlışlıkla silah attım. Silah attım. Hayır. Silah attım yanlışlıkla. Aa, geri aldım ama arkadaşlar, sıkıntı yok. Çok iyi. Arkadaşlar elimdeki o P D B midir nedir? Şu silah var ya. Bu silah var ya arkadaşlar, adamın ömrünü bitirir. Nasıl bir silahmış bu be? Mübarek çok hızlı tar- tarıyor ve bayağı da vuruyor arkadaşlar. Şöyle bunları öldürelim. Hop, şurada bir zombi var. Hepsini öldüreceğim. Hepsini, işte bu. <gasps> Sıkıştırmayın lan beni, sıkıştırmayın.
Aa, sıkıştı. Öldürün. Sıkıştı.
Hayır, sıkışmadım, sıkışmadım. <laughs> Sıkışmadım, olmaz olmaz olmaz. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Bizim ailemiz siz kaç milyon kişilik dev aile olduğunu biliyor musunuz hep pis zombiler? Biliyor musunuz?
Kaç milyonmuş söyle bakalım birader.
Kaç milyon biliyor musun?
Söyle.
beş yüz bin değil.
Kaçmış?
dokuz yüz bin değil.
Ee?
bir milyon hiç değil.
Kaç kişilik aile söyle lan.
bir buçuk milyon kişilik dev aile. Hepinizi öldüreceğim. Alın bakalım. <laughs> Gelin buraya, gelin buraya. Hop hop. İşte bu. Hadi bakalım. Şunu öldürelim. Hop hadi. Hatta bunu öldürelim.
Aa,
Öldü, tamam. Evet arkadaşlar, bu arada e, görüşlerimi alacak olursanız silahlar hakkında şöyle lan şaltere, ah, tamam bastık. Arkadaşlar bu silahlar da fena değilmiş. Bu silahların arasında en beğendiğim silah P D V. Bu silah arkadaşlar dünyanın en iyi silahı. elli T L'lik sandığımıza bunları geri koyalım. Şimdi arkadaşlar sırada beş bin T L'lik silah sandığı var. Bakalım beş bin T L'lik silahlarla zombi çetesine karşı nasıl bir savaş vereceğiz. Haydi bakalım hep birlikte görelim arkadaşlar. Oh, zombi çetesi tekrar gelmiş ya. Ama ben onlara gününü göstermez miyim şimdi? Gelin bakalım. Şöyle silahlarımızı alalım. Aa, çok sinirlendim vallahi. Ha. Şimdi hepsini öldüreceğim. Gelin buraya. Al, alın bakalım. Alın bakalım. İşte bu.
Aa, aa.
Şöyle sniper'la bam. Tek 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 vuruyoruz. Bir de minigun deneyeceğim. Biliyorsunuz ki minigun efsane bir silah arkadaşlar.
Öldürün, öldürün, öldürün.
Gelin buraya. Ferited ailesinin gücü. Arkadaşlar minigun bizim kanalımızı temsil ediyor arkadaşlar. Minigun Ferited ailesini temsil ediyor. Bakın. Oh, hepsini böyle var ya tak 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 tak. Teker teker öldürüyoruz. Hepsi öldü arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? İşte bu, işte bu, işte bu. Bunları da öldürelim. Şimdi gelin bir de şu geri kalanını yakalım. Dur lan, bu silah da değil, pardon. Yani bununla yakalım.
Aa, yanıyoruz.
Cehennem ateşi. Gel buraya. Sizi cehenneme gönderiyorum. Alın bakalım. Sizi de öldüreceğim. Sen de hop.
Aa,
İşte bu, tamam. İşte bu. Aa, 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 gel burada bayağı varmış. Bekle şunları öldürelim. Noob zombileri öldürelim. Bak bu silah da iyiymiş. Hii! Bu da P D, P D F silahı mı? P D R miydi? İsmi neydi arkadaşlar, unuttum. O silah gibi efsane bir silah. Son olarak arkadaşlar bu polis zombi de şöyle nükleer silahla.
aa.
İşte bu. <laughs> Hepsini öldürdük arkadaşlar. Şimdi tekrar bir girelim bakalım. Nasıl silahlarımız var. Ben mesela var ya elli bin T L'lik silah sandığını çok merak ediyorum arkadaşlar. İlk önce şöyle bir silahlarımızı koyalım. Tamam. beş bin T L'lik silahlar güzeldi bence. Ya bu arada tekrar mı geldiniz ya? Allah Allah, öldürüyorum öldürüyorum tekrar geliyorlar arkadaşlar. Bunların herhalde yani e, anlayışı yok gerçekten arkadaşlar. O kadar öldürmeme rağmen nasıl tekrar gelebiliyorsunuz ki? Şimdi tekrar öldüreceğim sizi. <gasps> Oha, oha, roket çıktı. Oha vallahi roket çıktı. Bakın. <laughs> Vallahi bildiğiniz roket çıktı lan. Arkadaşlar bu roketle hepsini temizleyebilirim. İzleyin bakın. Bam. <laughs> Hepsi öldü. <laughs> Hepsi gitti ki bak. Hop. Hop. Bakın arkadaşlar direkt iki dakikada ölüyor ya. Bu bildiğiniz hile arkadaşlar. O yüzden kullanmayacağım. Onun yerine bu silahları kullanacağım. Aa, bu da hile gibiymiş lan. Oha. <laughs> Bu da fena silahmış. Oo, direkt öldürüyor. Biraz lazer silah deneyeceğim. Şöyle, evet, lazer silahı da efsane. Oha. Oha, direkt öldü. Vallahi arkadaşlar ordunun yarısını zaten roketle temizledik. Zaten iki tane roket sıkınca arkadaşlar.
Gel buraya, kaçma. Arkadaşımızı öldürmüş olabilirsin ama biz seni şimdi öldüreceğiz.
Ne öldürürsünüz? Gelin bakalım. Bak şu silah da efsane. Hop. Hop.
Aa!
Elimdeki silah da fena değilmiş vallahi arkadaşlar. Gel buraya. Sen öyle başıboş geziyorsun ama.
Aa! Gel buraya. Şimdi işim bitti.
Seni şimdi nasıl öldürsem acaba? Bekle. Seni roketle mi öldürsem? Elektrik silahla mı? Lazerle mi? Yoksa bu silahla mı? Tabii ki de roketle.
Aa!
Of, kafasını dağıttım arkadaşlar. <laughs> Her neyse durun durun. Örümcek kız, örümcek çocuk ve Tarık'la konuşacağım arkadaşlar. Örümcek kız, örümcek çocuk, Tarık. Efendim aşkım, efendim baba. Efendim kardeşim. Hey, hey, şey diyeceğim. B- b- ben var ya ben. He sen. Evet aşkım sen. Evet baba sen. Onlarla savaştım zombi çetesiyle. Ve hepsini öldürdüm. Helal olsun. Helal olsun baba. Helal olsun kardeşim. Her neyse bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video var. İki videoyu lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşçakalın. Bay bay.